Yeniden merhabalar. Ee, biliyorsunuz bugün çocuk haklarını konuşuyorduk. Programımızın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Ee, tam da aslında çocukların e, bulundukları ortamlarda yanlış rol model edindiklerinde neler olabileceğine dair konuşuyorduk.
Evet.
Ee, istersen bıraktığımız yerden devam edelim.
Ee, ihmale uğramış çocuklar e, yaşadığı çevrede e, yanlış rol modeller edinerek suça sürüklenebiliyor ya da bu yanlış rol modeller çocuğu istismar edebiliyor. Ekonomik, e, fiziksel, duygusal istismara maruz kalabiliyor çocuklar.
Hı hı.
E, bunların da en temeli e, sen de bahsettiğin gibi ben şimdi öğrendim senden, e, daha ana karnında başlayan süreçle e, aile içinden kaynaklanıyor.
Hı hı.
E, aile içindeki süreçte e, çözülemeyecek bir süreç değil. Ancak maalesef ailelerin e, ilgisizliği, bilgiyi bilmemesi, bilgiye ulaşamamasından kaynaklanıyor hepsi.
Hı hı. Hı hı.
E, ve sonunda eğer komşulardan biri, çevreden biri e, Aile ve e, Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bildirebilir, bakanlığa bildirebilir. E, o şekilde ortaya çıkabiliyor. Ya da daha e, oku, çocuk okula gittiğinde rehber öğretmenine uğradığı hak ihlalini anlatabiliyor. O şekilde ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Ya da bir arkadaşına bahsediyor, arkadaşı öğretmenine, e, kendi ailesine bahsedip ihbar edilerek ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama en temelinde maalesef aileden kaynaklanıyor ve aile içinde gerçekleşen durumunda çocuğun okuldaki öğretmeni hariç dışarıdan yine bir destek görerek uğradığı ihmal ve istismar ortaya çıkmasını beklememiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir de aslında çok önemli bir konu daha var. Bugün mağdur çocukları konuşurken çocuk işçileri çok fazla değinmedik.
Evet.
Bence o da çok önemli bir konu.
Hı hı.
Çünkü o da çok ciddi bir ekonomik istismar ve çok ciddi bir hak ihlali.
Hı hı.
Türkiye'de de maalesef çokça şahit olduğumuz bir durum. Bu çocuk işçiliğine dair de bir şeyler konuşalım istiyorum. Çünkü bizler bazen görüp geçebiliyoruz.
Hı hı.
Bir şey yapamayacağımızı düşünebiliyoruz.
Hı hı.
Ama bizler hem önce çocuk işçiliğini konuşalım hem de akabinde nasıl yardımcı olabiliriz aslında, bu işin içinde nasıl bulunabiliriz, onu da senden öğrenmiş olalım.
Çocuk işçiliği, çocuk hakları alanında çalışan bizlerin aslında çalışması gereken bir kısım ama çok zor bir alan. Yani çocuk işçiliği, e, suça sürüklenmiş çocuklarla, ihmal istismara uğrayan çocuklarla da başlık olarak çalışmaktan e, zorlandığımız bir alan. Hatta yeni yeni e, UNICEF'in de belli e, oranda çocuk işçiliğine müsaade etmek demeyeyim de çocuk işçiliğini tamam önleyemiyoruz. Çocuk işçiliği çok fazla. E, peki bunu nasıl düzenleyebiliriz diyebildiği bir alan olmaya yönelmeye başladı.
Hmm.
Çünkü işte suça sürüklenmiş çocuğu konuştuğumuzda doksan dokuz tane çocukla, yüz tane çocukla çalıştıysam doksan dokuzu bir T L'si olmadığı için suça sürüklenmiş diyoruz.
Çocuğun ev içindeki işte e, ihmale uğramaması için gereken kısımlarda ekonomik alana destek olması gereken bir kısımdan e, çocuk işçiliği yapılıyor. Bunu neden engelliyorsunuz diyen bir bakış açısı var. Çocuk emek versin. Çünkü toplumumuz da buna biraz alışmış durumda. Bu çocuk işçiliğine girdi, girmiyor tam olarak ama işte tarım bizde çok gelişmiş. Çocuk yaz aylarında tarıma gider, hayvancılık gelişmiş, çocuk hayvan e, gütmeye gider. Hatta doğudaki öğretmen arkadaşlarımla konuştuğumuzda e, bazı illerde biz sınav yazılıları Nisan ayında bitirmemiz gerekiyor. Bu hep öyle kabul edilmiş. Milli Eğitim olduğundan beri o civarda bu böyle kabul edilmiş. Çünkü Nisan ayından sonra çocuk aileyle çalışmaya gidiyor, orada hayvancılığa gidiyor. Kabul edilmiş ve devam eden bir süreç var. Ama bunun yanında aynı zamanda mülteci krizleri de çok fazla olan e, çocuk işçiliği çok arttı. Çocuklar hiç sağlıklı koşullarda çalışamayan çocuklar var. Çok ciddi bir ucuz işçi gücü haline geldi. Özellikle e, mülteci, yani Suriye vatan, geçici koruma altındaki Suriye vatandaşlarının e, çok fazla bir ucuz işçi gücü olma durumu var. Çocuklar da bunun yanında çok büyük oranda. E, UNICEF'in de söylediği gibi tamam çocuk işçiliğinin önüne geçemiyoruz ama bunu nasıl bir e, düzene sokmalıyız? Çocukların fiziksel gücüne, e, sağlığına, temizliğine, işte yine mevsimsel koşullarına uygun hale nasıl getirebiliriz kısmı var. Çünkü şu an e, baktığımızda e, mevsimsel şartlara hiç uygun olmayan şekilde e, trafik ışıklarında durulması, sanayide çok tehlikeli işlerde, elini kolunu kaptırabileceği işlerde, tarımda saatlerce fiziksel e, fizyolojisini bozacak işlerde çocuklar çalışıyor. Bu alanda mücadele etmemiz gerekiyor. İl Müdürlüğü'nün Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile Hayata Desteğin bir programı var. Mobil ekip düzenli olarak geziyor, çocuk işçiliğini tespit ediyor. Ancak yaptırımı çok düşük. Yani çocuk işçiliğinde aileye ceza verdiğiniz zaman ben bu cezayı ödeyeceğim dese bile aile, çocuk ertesi gün çalışmaya gittiğinde o cezadan daha fazla para kazanıyor.
Hı hı.
Bir aylık cezanın daha fazlasını bir günde kazanabiliyor çocuk. Aile çalıştırmaya o nedenle devam ediyor. Yaptırımlar çok düşük. Çocuk işçiliğiyle karşılaştığımızda aslında bizlerin reaksiyon gerçekleştirmesi gerekiyor. Çok tatlı yaklaşan vatandaşlarımız var haklı olarak. Mesela bir kişi diyor ki torpido, torpidomda çorap taşıyorum diyor. Trafik ışığında durduğumda para vermiyorum da çorap veriyorum, çubuk kraker veriyorum diyen yaklaşımlar da var. Ama çocuk orada çalışmaya devam edecek. Kışın da yağmurda, karda orada, yazında öğlen sıcağında orada. Ee, işte buna toplum olarak bir reaksiyon göstermemiz gerekiyor. yüz seksen üçü arayabiliriz. Aile ve Sosyal Hizmet, Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın telefon numarası, hemen müdahil oluyorlar. yüz elli beşi arayabiliriz. Polis hemen müdahil oluyor. Ben e, mesela Antakya'da Saray Caddesi'nde sıklıkla arıyordum.
E, bir dönem çok fazla artmıştı e, para isteyen çocuklar.
Hı hı.
Ancak işte çocuğu tekrar ertesi gün görebiliyoruz çünkü yaptırım az. Bütün bunların dışında en büyük çerçeveden bakacağımız yap-, yaptırım da ihmal ve istismarı evde önlemek oluyor. O da e, çok zaman alan bir konu.
Hı hı. Hı hı. Yani kesinlikle nesnel koşullarla değerlendirmek gerekiyor aslında o çocukların eee, çalışma hayatlarında.
Maalesef.
Eee, dolayısıyla bunun tek bir yönü yok. Yani bu olmamalıdır deyip kestirip atabileceğimiz bir durum olamıyor maalesef.
Evet.
O yüzden çok boyutuyla konuşmak gerekiyor.
Evet.
Biz de bugün aslında pek çok boyutunu da konuşmaya çalıştık.
Hı hı.
Eee, bir de biz hani yüz seksen üç dışında e, bu çocukların hak ihlalini nasıl görebiliriz hayatta ve gördüğümüz zaman buna nasıl müdahale edebiliriz, nerelere ulaşabiliriz? E, bu hak ihlallerini önlemede bizler de aslında bir avukat olmadan ya da bir psikolog olmadan e, bu önlemenin içerisinde nasıl bulunabiliriz?
Ee, bu soru için de çok teşekkür ederim. Çünkü bu kadar olumsuzluğu konuştuktan sonra da zaten e, varlık amacımız olan çözüm odaklı da konuşmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun çözümü nedir? Biz nerede duruyoruz? Bunu konuşmak çok değerli. Ee, çocuk içine bir ekleme daha yapmak istiyorum. Ee, işte meslek liselerinin, çıraklık eğitiminin düzenli hale getirip yaygınlaştırılması gerekiyor. Biz Güne Bakan projesinde yapmaya çalıştığımız on üç yaşında bir sürüklenmiş çocukla çalıştığımızı düşünelim.
Hı hı.
Bunu bir yetişkinle eşleştirdiğimizde o yetişkinden şunu da bekleyeceğiz. Çocuğun yaşına uygun, çocuk işçi olarak düşünmeden bir berbere mesela çıraklık olarak vererek, berberde çünkü zarar göreceği alan yok, tam kesici bir alet var ama zaten yıllardır berberler çırak ya da kuaförler çalıştırdığı için onu düzenli hale getirebilecek koşulda.
Hı hı. Hı hı.
O çocuğun bir trafik ışığında değil de e, berberde bir zanaat öğrenerek, bir ayakkabıcılık, Antakya'da ayakkabıcılık çok gelişmiş, e, ayakkabıcılıkta ayakkabıcılık zanaatını öğrenerek güvenli bir şekilde en azından ufak bir, e, çünkü yokluk da gerçekten var yok ede, yok, var, yoku var edemeyeceğim için yokluk çok önemli bir konu aile içinde de.
Hı hı. Hı hı.
Parçalanmış aileler çok fazla olabiliyor. En azından eve ufak bir destek sağlayacak ama aynı zamanda da güvenli bir ortamda e, harçlık kazanabileceği bir sistem var. Bunu on beş yaşından sonra gerçekleştirebiliyoruz kanunumuza göre. Ama öncesinde de işte ufak ufak e, okul saatleri dışında fiziksel gücüne uygun saatler içinde temiz bir ortamda bunu sağlayarak da çocuk işçiliğinin önüne geçebileceğimizi düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Artık yüzleşmemiz gerekiyor. Çocuk işçiliğine karşı çocuk çalıştırılamazdan ziyade çözüm odaklı bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bütün bunların işte çözüm odağında da çok güzel bir kanunumuz var. Çocuk Hakları Sözleşmemiz var. Aynı zamanda bu sözleşmenin maddelerini de e, Türkiye'ye uygun hale getiren, çözüm odaklı baktığımız Çocuk Koruma Kanunumuz var.
Ee, ihmal ya da istismara uğramış bir çocuğu gördüğümüzde yüz seksen üç numaralı hatta arayabiliriz. Hemen reaksiyon alıyorlar. Ev içinde ihmal istismar varsa psikolog ve sosyal hizmet uzmanı birlikte gidip çocuğu ailenin olmadığı bir ortamda özel olarak dinliyor. Çocuğun koruma altına alınması gerekiyorsa o şekilde bir çözüm üretiyor. Evde ciddi bir yokluk varsa aileye yardım bile bağlıyor. Mesela aile bu hakkı olduğunu bilmeyebilir. Ee, set dediğimiz bir yardım var. Aile bu hakkı olduğunu bilmeyebilir ama bu eve giden uzmanlar bunu tespit edip çocuğun belki de çocuk işçiliğine e, kaymasını gerektirmeyecek şekilde aileye ekonomik bir destek de sağlayabiliyor. İşte ama bunların hepsinin ötesinde bunları bilmemiz gerekiyor. Bilmiyoruz. E, bu program aracılığıyla anlatmaya çalışıyoruz. E, çok da değerli oluyor. Bu Çocuk Koruma Kanunumuz beş tane koruyucu destekleyici tedbirden bahsediyor. He, bu arada yüz seksen üç de aranabilir, aranabilir. Çocuk Hakları Komisyonu olarak e, sadece çocuk hakları alanında uzman komisyonumuza ait avukatların açacağı yedi yirmi dört e, ücretsiz danışmanlık verdiğimiz bir telefon hattımız da var. Bu telefon hattımızdan da Çocuk Hakları Komisyonu'na ulaşarak bizlerden hukuki destek alabilirler.
Hı hı. Hı hı.
İlla e, çocuk hakları ihlaline uğrayan aileler değil. İşte az önce bahsettiğim gibi aile içinde ihmal ya da istismarı gözlemleyen kişi kendisi bildirmiyor. Komşumuz bildirebilir, öğretmenimiz bize ulaşabilir, esnaf ulaşabilir, okul müdürü ulaşabilir, sizler ulaşabilirsiniz bize bu telefondan. Biz yüz seksen üçe de yönlendirme yapabiliyoruz, her adımda destek oluyoruz. Ee, ancak işte bizim bu destek olduğumuz konularda az bilinen ama bilinmesi gereken beş tane koruyucu destekleyici tedbirimiz var.
Hı hı.
Bunlardan ilki eğitim koruyucu destekleyici tedbir. Ee, ihmal ve de istismara uğrayan çocuk akran zorbalığından, yokluktan e, ya da suça sürüklenmiş çocuk az önce bahsettiğimiz nedenlerle eğitim hayatından uzaklaşabiliyor. Akran zorbalığı da çok önemli bir konu bu arada.
Kesinlikle.
Ee, istismara uğrayan bir çocuk e, tekrar o okula gitmekte çekinebiliyor. Çünkü dediğim gibi e, sosyal medya çocuğu görünür hale getirebiliyor. E, işte çok fazla derin konular, ayrı ayrı belki başka günde akran zorbalığını konuşuruz. Çok derinlemeyeyim. Ama çeşitli nedenlerle çocuk eğitim hayatından uzaklaşabiliyor. Maddi olabilir, psikolojik olabilir ya da tekrar dışarıdan bir tehdide maruz kalma ihtimalinden dolayı eğitim hayatından uzaklaşmış olur. Eğitim koruyucu destekleyici tedbir e, bize şu hakkı veriyor. Hakime çok geniş haklar veriyor. Hakime şu hakkı dahi veriyor. Çocuğu ailesiyle birlikte başka bir ile taşıtıp o evde ev kiralayıp gerekirse o ilin en iyi özel okuluna ücretsiz bir şekilde gitmesini sağlıyor eğitim tedbiri.
Hı hı. Bu çok bilinmeyen bir hak. Hatta e, belki de hiç bilinmeyen haklardan birisi.
Evet. Hı hı.
Kanunen e, çocukları bu şekilde koruyor aslında e, yasa.
Evet.
E, dolayısıyla belki bunu e, her yerde dillendirmekte de fayda var.
Hı hı.
E, burada ilk başta başlaması iyi oldu. Şu an bizi izleyenler de bunu öğrenmiş olup en azından etraflarında bunu gördüklerinde, bunu duyduklarında e, müdahale edebilecekleri e, bir şey olduğunun farkına varmak bile e, çok önemli bir şey.
Hı hı. Evet, koruyucu destekleyici tedbirlerimiz çok az biliniyor.
Hı hı.
Maalesef meslektaşlarımız tarafından da az biliniyor. E, Hatay Barosu'nda sık sık eğitim gerçekleştiriyoruz meslektaşlarımız tarafından da bilinmesi için. Çocuk Koruma Kanunu'nda yer alır. E, programımızı izleyenler de Google'a çok rahat yazıp e, Çocuk Koruma Kanunu yazıp maddeleri okuyabilir. E, olduğu okulun etrafından e, bir fiziksel ya da cinsel tehdit alıyorsa, e, akran zorbalığına uğruyorsa okulu değiştirilebilir bu koruyucu tedbir sayesinde. Eğitim hayatına devam etmede maddi zorluk varsa eğitim hayatını devam ettirecek kadar aileye maddi destek sağlanabilir eğitim tedbiriyle. Çok geniş. Yeter ki hakkımızı bilelim. Çocuğun hakka ulaşması için programın başında söylediğimiz gibi bir aracı olalım, destekleyici olalım ve bizlere ya da bakanlığa başvurarak çocuğun hakka ulaşmasını sağlayalım. Biz zaten e, gerekli mekanizmalarla, milliyetimizle, e, hakim savcılarımızla bu konuları gö- görüşüyoruz. E, bakım koruyucu destekleyici tedbirimiz var. Çocuğun bulunduğu ev ortamında bakımı iyi bir şekilde sağlanmıyorsa, e, ev ortamı onun işte e, sağlıklı büyüyebileceği hem sıcaklık hem soğukluk olarak uygun değilse, çok rutubetliyse çocuk e, koruma altına alınabiliyor.
Hı hı.
Ee, yaşamını koruma altında gerçekleştirilebiliyor. Koruma altına alınan çocuğa da çok korku, korkunç gözle bakmamak gerekiyor toplumda. Yani korkunç gözle değil de e, kötü bir şey algısı olmaması gerekiyor. Hı hı. Koruma altına alınan yerlerde yaşamak e, çeşitli zorlukları olsa dahi daha sonradan çocuk on sekiz yaşını tamamladıktan sonra ücretsiz, şey sınavsız memur olabiliyor. Direkt iş hayatına karışabiliyor. Danışmanlık tedbiri var. Benim en çok sevdiğim ve e, hiç bilinmeyen bir kısım var. Onu da anlatacağım şimdi. Danışmanlık tedbirinde çocuk uğradığı ihmal veya istismar sonucunda e, ya da söz sürüklenmiş çocuklarda danış, çocuğa danışmanlık koruyucu tedbiri sağlanarak e, bir danışman atanarak rehberlik öğretmeni olabiliyor, psikolog olabiliyor.
Hı hı.
E, bu danışmanla düzenli görüşmeler gerçekleştirerek tekrar ihmal istismara uğruyor mu? Bunun kendisinde bıraktığı psikolojik problemleri sağlık olarak çözüm odaklı yaklaşmak, söz sürüklenmiş çocuklarda tekrar söz sürükleniyor mu? Tekrar söz, sürüklen, söz sürüklenmesine neden olan kişiler çocuğa tekrar yaklaşabiliyor mu? Bu danışmanlık sağlanıyor. Ama aynı zamanda danışmanlık tedbirinde ailelere de verebiliyoruz. Yani bir aile çocuk bakımı hakkında bilgisizse, çocuğa gerekli özen, özeni, yaşına, fiziğine uygun özeni göstermiyorsa bizler aileye de danışmanlık tedbiri verilmesini talep ediyoruz. Aileye danışmanlık tedbiri verildiğinde o aile çocuk yetiştirme konusunda uzman bir kişiden en az ayda bir defa gitmek zorunlu olarak eğitim alıyor.
Hı
E, hep somut örneklerle gitmeyi severim. Mesela İskenderun'da bir istismar vakasına destek olurken e, ailenin başka bir yeni doğmuş bebeği vardı.
Hı hı.
E, ve o aile uzun saatlerce duruşmayı beklerken kantinden, adliyenin kantinden kalktı uyuyan bebeğe e, kantinden soğuk, hazır muzlu süt aldı. O muzlu sütü biberona soğuk soğuk döküp çocuğa içirmeye çalıştı. Şimdi istismara uğrayan bir çocuk var ailede. Yeni doğan bebek de hazır bir sütü soğuk soğuk içmek zorunda kalıyor. Daha bir iki aylık bebek.
Hı hı.
Demek ki bu aile gerçekten de dışarıdan gelen tehditlerin dışında çocuk yetiştirme konusunda bilinçsiz. İşte burada da bunu gözlemleyen, bizi izleyen seyirciler varsa etraflarında böyleler, bu ailelere de danışmanlık tedbiri alarak çocuk yetiştirme konusunda bilinçli olmalarını sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü maalesef herkes çocuk sahibi olabiliyor ama çocuk yetiştirme konusunda bilinç, bilinçli, bilgili olamıyor. Sağlık koruyucu tedbiri var. Çocuğun sağlık, e, ikimiz de burada biraz gülümseyebiliriz. Çocuğun e, sağlık hakkında bir sorunu varsa e, ücretsiz şekilde o sağlık hakkına e, ücretsiz bir şekilde hemen koruyucu destekleyici tedbir diyor ki ulaşabil, ulaşabilmesi gerekiyor, ulaşır diyor. Ama bu da her zaman gerçekleşmiyor ama bizim talep etme hakkımız var. Talep edip sağlamaya çalışmamız gerekiyor. Ee, neler dedik? Eğitim dedik, bakım, e, barınma dedik, e, danışmanlık, eğitim dedik.
Danışmanlık, sağlık.
Bir de e, bakım e, var. E, maalesef toplumumuzda kadına şiddet de çok yaygın ve sosyal medyanın da e, aktif hale gelmesiyle görünürlüğü de çok arttı. E, özellikle kadınlarda şu düşünce de olabiliyor. Ben evimi terk edersem, işte şiddetten kaçarsam, hakkıma ulaşırsam işte çocuğum tarafından da tehdit ediliyorum. Çocuğum bana gösterilmezse e, benim kalacak yerim yok, nerede kalacağım ve benzeri düşünceler de olabiliyor. E, kadınlar da e, yani anne ve çocuk e, uğradıkları bir tehdit, ihmal, istismar varsa çocuğuyla birlikte bir barınma merkezinde, tamamen gizli, kimsenin öğrenemeyeceği bir barınma merkezinde çocuğuyla birlikte kalabiliyor. Bu koruyucu, destekleyici tedbirimiz de var.
Hı hı.
Yeter ki bunlara başvuralım. Yani başvur, e, bu alanda emek verecek Çocuk Hakları Komisyonu'na, Birlikte Yaşam İstasyonu Derneğimize, e, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na, İl Müdürlüğü'ne, öğretmenlerimiz çok değerli. Her okuldaki çocuklar e, rehber öğretmenlerine gidip çok fazla uğradıkları ihmal istismarı bildiriyor. Bu çok değerli bir durum.
Kesinlikle.
Ee, sizler danışmanlıklarınızda zaten gözlemlerinizde biliyorum, hemen bildiriyorsunuz.
Hı hı.
Ee, yeter ki başvuralım. Bizler de kanunlarımızın e, da yer alan hakları çocuklar için sağlamaya çalışalım.
Ee, anlattığın şeyler bence çok bilinmeyen de şeylerdi. O yüzden anlatmam burada çok kıymetliydi.
Hı hı.
Ee, yani gözümüzü kapatıp bir noktada görmemekten ziyade bunu dönüştürebilmek için hep bir umut var. Ee, aslında buna inanmak gerekiyor ve e, bunun bizim de bu toplumun bir parçası olduğumuz için, e, bu mesleklerden olmasak bile bu toplumun sadece bir parçası olduğumuz için ve e, birlikte yaşadığımız için bu sorumluluğu almamız da gerekiyor. E, dolayısıyla aslında bunu çok bilmediğimiz için de belki alamıyor da olabiliriz ama burada hani e, bu haklara nasıl ulaşacağımıza dair çok ciddi bilgiler verdin.
Hı hı.
Umuyorum ki faydalısı da olur.
Hı hı.
E, bugün aslında çok fazla böyle çocuk çocuğa dair, çocuk haklarına dair çok fazla şey konuştuk. Ama genel itibariyle en temelinde, özünde hep e, sevginin, ilginin olması gerektiğini konuştuk. Dolayısıyla e, buradan da belki seslenmek gerekiyor. Yani çocuğunuzu dövmek yerine lütfen ona sevgiyle bir şeyler öğretmeye çalışın. E, şiddet uygulamak, e, katı disiplinlerle terbiye etmeye çalışmak hiçbir zaman olumlu sonuçlar doğurmuyor. E, sevgiyle, ilgiyle, onaylayarak, şefkatle, ona güvenle bağlanarak ancak olumlu sonuçlar doğurabiliriz. E, ve biliyoruz ki bugün yetiştirdiğimiz çocuklar yarın yaşayacağımız toplumun yetişkinleri olacaklar. E, buna da biraz böyle bakmak gerektiğini düşünüyorum. E, dolayısıyla da bugün konuştuğumuz konuların en özünde eğer buna şahit oluyorsak, buna tanık oluyorsak bunu bildirmek, bunu çözmeye çalışmak, bu yap- yapılan durumların, ihmalin, istismarın öznesiysek de biraz değişmeye çalışmak en önemlisi.
Evet.
Ama hep dediğimiz gibi umut hep var. Yani bu çocukların, o suça sürüklenen çocukların ya da mağdur çocukların yepyeni hayatlar kurabilmesi için umut hep var. Ve bu umutları da yeşertenlerden birisi olduğun için de sana çok teşekkür ediyorum. Bugün benim konuğum olduğun için de sana çok teşekkür ediyorum. Bugün Hatay Barosu Çocuk Hakları Komisyonu İhsan Yılmazlar'la çocuk hakları ve hak ihlallerini konuştuk. Gelecek programda yeryüzünün başka bir rengini konuk edeceğiz. Başka bir konusunu konuşacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.